Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz. Hızlıca Bitcoin'e bakalım, altcoin'lere bakalım. Son durum nedir, ne değildir. Yeni bir al sinyali daha geldi. Onu konuşalım arkadaşlar. Al sinyalleri hakkında konuşalım. Madem al sinyali geliyor, niye düşüyor bu piyasa? Bunları değerlendirelim. Şimdi kısa vadeli olarak arkadaşlar bizim destek alanımız 20.792. Kısa vadeli direnç alanımız 21.666 ve 22.754. 21.666 kırılmadıkça çok böyle bir yükseliş gelmez arkadaşlar. Yani 21.660'a kadar hani denemeler olabilir gün içerisinde. Ama asıl önemli olan buranın üzerindeki 4 saatlik kapanış tekrardan 23.500-24.000 bandına doğru bir hareketi bize fitilleyebilir. Bu olmadıkça yani düşüş normal seyrinde, yatay seyrinde şöyle devam ediyor. 20.792 altındaki bir kapanış bizi 19.747'ye kadar götürebilir. Bu alanı da takip edelim bu vesileyle. 4 saatlik grafiklere baktığımızda arkadaşlar yani 19.000, yani bizim 4 saatlikte en sağlam destek alanı diyebileceğimiz alan şu an. 17.500 kırılmadıkça da Bitcoin'de yeni bir dip beklentisi içine girmek yanlış olur. Dolayısıyla 21.700 civarı 4 saatliklerde kırılırsa 23.500 24.000 bandı. Kırılmadı mı o zaman abi biz 18.000 19.000 diğer sağlam destek alanı, bilginiz olsun Bitcoin'de. Şimdi haftalık kapanış geldi. Bir haftalık kapanışa bakalım. Geçen hafta MACD'yi duyurmuştum. Bu hafta yeni bir al sinyali duyuracağım. Şimdi mesela <laughs> bazı arkadaşlar diyor ki hocam MACD al sinyali geldi dedin, o günden beri düşüyoruz. Arkadaşlar şimdi MACD'deki al sinyali haftalık bazda geldi. Bakın 4 saatlikte gelmedi. Mesela 4 saatlik, saatlik bunlar biraz daha şeydir. Gün içerisindeki, o hafta içerisindeki kısa vade işlemlerde kullanılabilecek al sinyalleri. Ama bu tür al sinyalleri işte MACD'dedir, işte haftalık, aylıktaki al sinyaller biraz daha orta ve uzun vade al sinyaller. Şimdi burada baktığımızda evet sert düştük bu geçen hafta ama şu muma baktığımız zaman MACD'de mesela, değil mi? Mumda bir hacim kayması yok aslında. Yani mesela mumun gücü düşmemiş. Belki bu haftaki duruma göre düşer düşmez. Onu artık haftaya değerlendiririz. Ama şunu görebiliyoruz ki hani bu al sinyali hala devam ediyor. Yani bozulmamış. Ve geçmişte baktığımızda da haftalıktaki MACD'deki bu al sinyalleri güzel çalışıyor. Onun dışında yeni al sinyalinden bahsedeyim arkadaşlar. Yani genel olarak al sinyalleriyle ilgili durum bu. Yani 20-25 tane yakın indikatörde Bitcoin'de dip al sinyali var. Şimdi bazı arkadaşlar diyor madem bu kadar al sinyali geliyor niye düşüyor? Bunlar orta uzun vade al sinyalleri. Yani hani bugün al yarın kazan al sinyali değil bunlar. Mesela hash ribbon arkadaşlar. Mesela geçen yıl bu çok konuşuluyordu. Geçen yılki Ağustos düşüşünde, Temmuz'da falan da galiba yanmıştı bu. Bakayım. Yani Temmuz'un işte Ağustos'un başında yanmıştı. Her yerde paylaşılıyordu. Bu yıl o kadar her yerde paylaşılmıyor.
Şu an bu haftalıkta henüz al sinyalini yakmadı ama pozitife doğru evrildi. Günlükte ise al sinyalini yaktı arkadaşlar. Genelde güzel olarak çalışıyor. Mesela geçen yıl baktığımızda burada buy sinyali yaktıktan sonra Bitcoin 65.000 dolara bir yolculuğu başlıyor. İşte burada al sinyalini başladık yaptıktan sonra yani 18.000'den 64.000'e gidiyor. İşte burada mesela bir al sinyali yakıyor. Nereden nereye gidiyor? 8.000'den ortalama 13.000'e, 12.000'e, 13.000'e gidiyor. Oradan Covid düşüşü geliyor. Normal işte Eylül düşüşü geliyor 2020'deki. Ondan sonra tekrar yoluna bakıyor. Sat sinyali vermiyor tabi. İşte burada al sinyali veriyor. Bak burada mesela şaşırtmış galiba, değil mi? Mesela burada al sinyali vermiş. Nerede vermiş? İşte 7000 dolarda vermiş. 10.000 dolarda gitmiş. Burada al sinyali vermiş. 2019 Ocak'ta işte kaç 3-4 bin dolarlardan 13 bin dolarlara gitmiş. Yani genel olarak baktığımızda çok sağlıklı çalışan bir indikatör. Bundan da günlükte al sinyali 2-3 gün önce geldi. Biraz daha sinyalin oturmasını bekledim. Bir de haftalık kapanışta da al sinyali yakacak mı onu bekledim. Haftalıkta henüz al sinyali yakmadı. Haftalıkta al sinyalini yakarsa daha sağlam yakmış oluyor. Günlükte ama al sinyalini yaktı. Daha önce tarihteki günlükteki al sinyalleri de gayet güzel bir şekilde çalıştığına şahit oluyoruz baktığımızda. Dediğim gibi biraz bu orta uzun vade hemen al yarın kar et sinyali değil bunlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sonra <laughs> bana demeyin hani al sinyali gelmişti ne oldu demeyin. Evet. Dominansa baktığımızda dominans 40 seviyesinde seyrediyor. Keşke hani Bitcoin düşerken dominans biraz yükselse de yani daha sonra Bitcoin yükselirken altcoin'lara daha güzel para girişi olabilse. Ama para şu an USDT dominansa gidiyor. USDT dominansta 7 seviyesi destek. Şuradaki trend kırıldıktan sonra zaten gerçekten hani hatırlarsınız bu trendi değerlendirirken aman dikkat edelim, aman dikkat edelim. İşte bu yüzden yani yüzümüz gülmüyor. 7 seviyesi direnç, 7'nin üzerindeki kapanış 7.56 ve 8 seviyelerine doğru bir hareketi götürebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Korku ve açgözlülük endeksi 28'lerde, insanlar tekrardan korkuya başladı. Tabii ki korku. 24.500'den 20.000'e düşmüş. Gayet normal. Dolara baktığımızda dolarda arkadaşlar Euro TL'de 17.81 destek. Önce onu söyleyelim. Direnç 18.40. Dolarda ise arkadaşlar dolarda artık 18.41 hedefimize çok az kaldı. 18 seviyesi destek seviyesi burada. Bilginiz olsun. Gram altın DXY'de yaşanan yükselişten dolayı gram altın, gram gümüş vesaire bunlarda düşüş olabiliyor. 1000 Türk Lirası destek seviyesi arkadaşlar. Direncimiz 1038, 1038 üzerindeki kapanışlarda 1100'ler hedef haline geliyor. Gümüş milimetrik 10.86 desteğini test etti gördüğümüz üzere. Yani iğne ile milimetrik. Şimdi ons altın ve ons gümüş düşüyor. Dolayısıyla dolarda gram altında gram altın, gram gümüşte düşüş görüyoruz arkadaşlar. Ons altın artık hani buralardan dönme alanı geldi. Eski trend desteğini, düşen trendini retest etti. Hani DXY'ye de biraz daha rahatlatırsa buradan DXY'ye de bakalım. 110 seviyesi arkadaşlar. Şu an zaten bakın eğer şöyle söyleyelim.
Yani şuranın üzerindeki 110'un üzerindeki bir kapanış tekrardan yani en az bir günlükten açayım öyle söyleyeyim. Şurada bir hedefi vardı biliyorsunuz. Burada bir çanak hedefi var. Bu hedefe yani kaç oluyor burası? 111, şöyle bir çizgiyi bırakayım. Bırakamadım. Şu çizgiyi bir bırakayım abi. 111 10 bandına doğru tekrardan yükseliş getirir. Günlükte negatif uyumsuzluklar var. Umarım çalışır ve piyasalara rahatlık gelir arkadaşlar. DXY'de de günlükte negatif uyumsuzluklar var. Son olarak son videoya yazılan yorumlara bakayım. Eyvallah, teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar. Sizler de yarın sabah videoda, yani yarın sabah mı çekerim, perşembe mi bilmiyorum. Duruma göre, piyasadaki hareketliliğe göre incelememi, yani bir sonraki videoda incelememi istediğiniz altcoin'leri şu an bu izlediğiniz videoya yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu videolara yazılanlar dolandırıcı bunlar, inanmayın. Kullanıcı bu kanalda izle yapalım. Yani evet, güzel sepet. Sepet isteyenler var. Aslında sepet yapmak için şu an en güzel yerdeyiz. Luna Classic, Luna'yı çok soran var arkadaşlar. Ama inanın şu an Luna'nın teknik analizlik bir durumu yok. Luna'nın şu an neylik bir durumu var biliyor musunuz? Luna abi güzel bir haber getirecek piyasaya. Ondan sonra yükselir. Yani şu an hani bir haber gelmesi lazım, bir şey olması lazım. Takip edenler şuradaki düşen trendi takip edebilir. Burası da nereye denk geliyor? İşte şöyle baktığımızda 0.99 seviyesine denk geliyor. Oranın kırılımı Luna'da 0.134'leri getirebilir Luna Classic'te. Yani bunu takip edin, tamam mı yani? Hani güzel bir haber akışı olur, bir şey olur ya da buradaki düşen trendi takip edebilirsiniz. Alice'e bakalım Emre. Alice 2.037 destekti. Direncimiz 2.49 ve orayı da kırarsak 3 dolar direncimiz var Alice'te. YF coin. Şimdi arkadaşlar bunlar ben hızlıca söylüyorum. Ya bir not alın. BTC düştüğünde bunlar düşüyor. BTC'de o düşüşten tepki aldığında bunlar da tepkisini alıyor. Yani o yüzden uzun uzadıya haftalıkta günlükte şu an altcoin'lere bakmaya gerek yok. Çünkü tamamen hepsi BTC'ye bağımlı çalışıyor. 883 CF'nin desteği arkadaşlar. Direncimizde şöyle baktığımızda 1443 bandı. NFC'ye bakalım. NFC evet. Şu an destek alanı NFC'de 0.109, direnç alanımız şöyle baktığımızda arkadaşlar 0.177 bandı. Lever bakalım. Yeni çıkmış bir coin, bir haberi bir şey var mı bilmiyorum. Bir incelemek lazım. Yani şu an incelediğim borsada bakayım, hangi borsadan baktım. Binance'dan baktım. CoinEx'ten bakayım. Orada da yeni. Yani dediğim gibi haberlerini takip etmek, güncellemeleri takip etmek gerekir. Direnç alanı da 0.2599 alanı. PNT bakalım.
Evet, PNT direnç alanımız arkadaşlar şöyle baktığımızda 0.280 alanı direnç alanı, destek alanına da baktığımızda şu an şurada destek alanı 0.209 alanı, bilginiz olsun. Luna Classic'e baktım. Eyvallah Akif'im, günaydın. TLM demiş. Hemen TLM'ye bakalım. TLM 0.261 desteği altında, diğer destek alanı 0.237, 0.261'in üzerindeki direnç 0.312 bandı arkadaşlar. Vibes'a bakalım, sonra videoyu bitirelim. Video like ve yorum atarak bana destek çıkarsanız ben çok memnun olurum arkadaşlar. Yani moral motivasyonu sizler sağlıyorsunuz. Vibes kısa vadeli bu yükselen trendini alta doğru kırmış. Şu an yani 4.808 desteğinin de altında, diğer destek alanında 4.257. Şimdilik güncel durum bu. Dediğim gibi farklılık olursa haberleşiriz. Twitter, Telegram'dan. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol kazançlar arkadaşlar.